Başladık mı? Tamam. Merhaba sevgili izleyiciler. Bu güzel günde iletişimin gizemli bir yönüne doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın, konumuz beden dili. Sizden kağıt ve kalemlerinizi hazırlamanızı öneririm değerli takipçilerim. Çünkü bugün sizlere hiçbir kar amacı gütmeden çoğu yerlerde yüksek miktarlarda para istenen bir eğitim vermeye çalışacağım. Birçok yerde, kanallarda ve videolarda bu eğitimden çok az bahsedip devamı için üstüne paralar istendiğini biliyorum. Benim misyonum sizleri her zaman bir adım daha ötesine taşıyabilmek ve kendinizi daha iyi ifade edebilmenizi sağlamak. İşte bu yüzden uzun bir araştırmadan sonra sizlere beden dili hakkında etkili bilgiler vereceğim. Sözcüklerin gücü tartışılmaz olsa da iletişimin sadece yüzde yedisi sözcüklerle gerçekleşirken geri kalanı ise beden dilinde gizlidir. İnsanların gerçekte söylemek istediklerinin çoğunu sözcüklerle değil de beden dili ile ifade ettiğini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Beden dili insanların gerçek duygularını saklamaya çalışsalar bile aslında hissettiklerini ortaya koyan bir penceredir. Aslında siz duruş, hareket, oturma şekliniz ve mimikleriniz ile daha tek bir kelime dahi konuşmadan önce bile bir iletişim kurdunuz. Üstelik devamında kullandığınız ses tonu bile birçok açıdan yorumlanabilir. Elbette insanlar kendi gerçek hislerini gizlemek amacıyla size sahte jest ve mimikler yapacaklardır. Ancak sızıntı adı verilen bazı jestlerden bu sahte görüntüyü sızdıracaklardır. İşte, okulda, restoranda, ilk buluşmada, kısacası hayatımızın her alanında karşımızdaki kişinin gerçek duygularını ve niyetlerini anlamak için beden dili okumak ve yorumlamak kadar güçlü bir araç yoktur. Hatta işe alım süreçlerinizde bile bunu iş yerleri oldukça fazla uygularlar. Ünlü film yıldızı Cary Grant, istediği imajı yaratabilmek için olmak istediğim kişi gibi davranıyor ve sonunda ona dönüşüyorum demiştir. Bu aslında bakarsanız iyi bir tekniktir. Sizlere tavsiyem bir önceki videomda bahsettiğim gibi sahip olmak istediğiniz özellikleri bir kağıda yazarsanız ve onlara odaklanırsanız olmak istediğiniz kişiye kısa bir süre içerisinde dönüşebilirsiniz. Hatta bunu yaparak mentor olarak gördüğünüz veya hayran olduğunuz kişiye bile dönüşebilirsiniz. Onlarda beğendiğiniz özellikleri hemen bir kağıda yazın. Kendiniz de biçimlendirmeye çalışın. Unutmayın ki doğru analiz ile beden dilinizi birleştirerek istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Haydi araştırdığım birkaç tüyo ile beden dilimizi nasıl kullanılacağı ve neler anlamamız gerektiğine göz atalım. Burada dikkat edeceğim şey hepimizin anlam çıkaracağı mimikler değil. Daha çok detay bilgiler olacak. Unutmayın ki burada önereceğim beden dili hareketlerini öğrendiğinizde artık hiçbir şey imkansız olmayacak. Bundan dolayı önemli dinlemenizi arz ediyorum. Öyleyse baş hareketleri. Baş hareketleri sözleri vurgulamak için kullanılır. Evet, doğru duydunuz. Sözleri kesmek için kullanılır. Evet, doğru duydunuz. Altını çiziyorum. Konuşmadan karşımızdakinin sözlerini baş hareketlerimizle yönlendirebiliriz. Başınızı dik tutar ve çenenizi öne çıkartırsanız. Yani siz anladınız. Bana çok fazla yakışmıyor ama bence anladınız. Hepimizin de bildiği gibi bu durumda saldırgan ve agresif görünürsünüz. Ayrıca çene önde hareketi şüpheci veya düşünceli olduğumuzu ifade etmek için kullanılabilir. Karşı tarafın söylediklerine veya bir duruma olan inancımızda tereddüt ettiğimizi gösterir. Karşınızdaki insan bir konu hakkında düşünürken bu hareketi yapıyorsa içten bir değerlendirme yapıyor olabilir. Eğer ani bir şekilde bu hareketi yapıyorsa size karşı saldırgan ve agresif bir yanını gösteriyor demektir. Karşınızdaki insan bir konu hakkında düşünürken bu hareketi yapıyorsa içten bir değerlendirme yapıyor olabilir. Eğer bir konuyu düşünmeden ani bir şekilde bu hareketi yapıyorsa size karşı saldırgan ve agresif bir yanını gösteriyor demektir. Başınızı aşağıya indirmeniz ise, burada açılar çok önemli, iyice aşağıya indirmeniz ve yere bakmanız gerekiyor. Burada hepimizin bildiği gibi yorgunluk, uysallık, endişe, yenilgi, özür, utanç, eleştiri veya başkalarının fikirlerini reddetmek anlamına gelebilir. Eğer karşınızdaki insanın konuşmasını onaylamıyorsanız başınız hafif aşağıya inecektir. Öte yandan kabul ve teslimiyet anlamına da gelen baş eğilmesi karşımızdaki kişinin üstünlüğünü kabul ettiğimiz anlamına da gelir. Bu sefer benim tavsiyemi değil de Edip Akbayram'ın bir şarkısında söylediği tavsiyeyi dinlesek daha doğru olur sanki. Hani diyor ya, başın öne eğilmesin, aldırma gönül, aldırma. İçten içe ağladığınız duyulmasın. Siz hep başınız dik yürüyün benim değerli takipçilerim. Diğer bir konumuz olan başın yan tarafa eğilmesine geçelim öyleyse. Bu başta dikkat edilmesi gereken önemli bir konudur. Bir kişinin başı yan tarafa doğru eğikse bu konuşmacıyı devam etmesi için cesaretlendirir. Karşınızdaki insanı dikkatlice dinlediğinizi, dinlemekten memnuniyet duyduğunuzu ve ona güven duyduğunuzu gösterir.
Bu hareket hayvanlar için de geçerlidir. Bir köpek herhangi bir şeye çok dikkatli bir şekilde bakıyorsa başını bir sağa bir sola doğru eğer. Köpeğin dikkatli bir şekilde baktığı ve bizi anlamaya çalıştığı yapmış olduğu bu baş hareketinden anlaşılmaktadır. Eğer başınızı yavaş ve uzun bir süre bekleterek eğiyorsanız, konuşmacıyla benzer düşünmediğiniz anlamına gelir. Eğer başınızı eğmeyi bırakırsanız konuşmacı dikkatinizi kaybettiğinizi düşünecektir ve konuşmayı bırakacaktır. Bazen insan karşısındaki insanın konuşmasını fazla dinlemek istemez. Eğer siz de böyle bir durumda kalırsanız başınızı eğmeyi bırakın ve başka bir yöne doğru bakın. Karşınızdaki insanı beden dilinizle hiçbir şey söylemeden susturacaksınızdır. Fakat şimdi size asıl ipucunu vereceğim. Birisiyle konuşurken başını sağa mı yoksa sola mı eğdiğinize dikkat etmelisiniz. Eğer sağ tarafa doğru eğdiyseniz sizde bu şekilde gözükecek. Beynin yaratıcı bölümündesinizdir ve açık düşünebiliyorsunuzdur. Bu da sizin daha dürüst ve güvenilir olduğunuzu gösterir. Muhtemelen başınızı sağ tarafa doğru eğdiğinizde kurduğunuz cümleler daha gerçekleri yansıtan cümleler olacaktır. Sol tarafa eğdiğinizde ise, karşıda ekrandan dolayı ben bu tarafımı eğiyorum, söylenenleri detaylıca değerlendiriyorsunuz demektir. Burada entelektüel yanınız hakimdir. Bundan dolayı daha çekici bir görünüm sağlarsınız. Başınız sol tarafa eğikken söyleyeceğiniz sözler daha çok düşünülmüş ve altında gizli anlamlar yatan sözler olabilir. Diğer bir maddemize gelelim. Baş arkada. Başın hafifçe arkaya doğru eğilmesi kibrin göstergesidir aslında. Çünkü başın arkaya doğru eğilmesi burnun havaya kalkmasına sebep olur. Burnu havada tepeden bakmak tabirleri başın bu hareketinden ortaya çıkmıştır. Birisiyle konuşuyorken sürekli size baş arkada konuşuyorsa karşınızdaki kişi kendini beğenmiş ya da özgüveni yüksek bir insan olabilir. Ayrıca dikkat etmenizi öneririm. Bu kişi narsisistlik gibi psikolojik bir probleme de sahip olabilir. Bu tür kişileri iyice analiz etmeniz önemlidir. Bir sonraki konum ama ben şimdi de değinmek istiyorum. Kendini üstün gören bir insan sürekli gözlerini normalden daha uzun süre kapayarak göz kırpar. Nedeni ise sizi daha az görmüş olur ve kendisine düşünme zamanı yaratır. Sizi daha az bir süre görmek için bunu yapan bir insanla da nasıl bir iletişim kurmanız gerektiğini eminim siz daha iyi biliyorsunuz. Bundan dolayı çok da uzatmadan bir sonraki maddeme geçmek istiyorum. Ama unutmayın ki narsisistlik özelliği taşıyan insanlar başını sürekli arka tarafa hafif de olsa atarlar ve gözlerini sürekli kırparlar. Hafif baş önde. Peki bu ne demek? Tam olarak şöyle.
Başın hafif öne doğru eğilmesi bir tehdit işaretidir. Eğer tehdit işareti taşıyorsa kişinin kaşlarına dikkat etmelisiniz. Kaşın çatık olması bir tehdit unsuru olduğunu gösterebilir. Ayrıca başı hafif öne eğmek karşındakine senden hoşlanmıyorum imajı da verir. Peki ya başımızı sallamamız ne anlamına gelir? Başı sağa sola sallamak. Bu hareket genellikle karşıdaki kişiyi ya da kişileri tehdit etmek için kullanılır ve kişiye sınırını bilmesi gerektiğini mesajını verir. Ek olarak başın öne arkaya doğru sallanması ise genellikle karşıdaki kişi ya da kişilerle hemfikir olmak için kullanılır. Bunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Konuşma esnasında bunu yapan kişi onaylandığını veya desteklendiğini görmek istiyordur. Fakat dikkat etmenizi öneririm. Çünkü vücut dilini iyi bilen bir kişi bunu size yalan söylemek için de kullanıyor olabilir. Örneğin sizin konuştuklarınız hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir kişi size katılıyormuş ve bilgisi varmış gibi kendisini gösterebilir. Bu yüzden tavsiyem sorduğunuz doğru sorularla bu kişinin konuya ne kadar hakim olduğunu öğrenebilir ve size yalan söyleyip söylemediğini anlayabilirsiniz. Ayrıca birisini onaylamak amacıyla başınızı sallayacak olursanız aşağıdan değil yukarıdan başınızı sallamanız daha doğru olacaktır. Baş hareketlerimiz bitti. Şimdi ise gözlerin penceresine gelelim. Gözler ruhun aynasıdır derler ya, gerçekten de öyle. Bugün bile pek çok insan göz değmesi sözüyle nazarın gücüne inanır. Çünkü gözler acı, kıskançlık, sevgi, neşe, huzur, arzu, karmaşa gibi her duyguyu ifade ederler. İzlemekte olduğunuz kişinin gözlerinden gelen mikro ifadeler gerçek düşüncelerini ele verir. Ben göz ile ilgili detayları ikiye ayırıyorum. Birinci olarak göz bebeklerinin hareketleri, ikinci olarak ise gözün hareketleri. Orta derecede ışığın olduğu yerde, karanlıkta ya da heyecan, şaşkınlık, uyarılma gibi durumlarda göz bebeklerimiz büyür. Işık faktörüne bakmadan içinde bulunduğunuz ortamda karşınızdaki kişinin göz bebekleri büyüyorsa konuştuğunuz insan sizinle ilgileniyor demektir. Yani birisinin sizden hoşlandığını onun göz bebeklerinin büyümesinden anlayabilirsiniz. Peki göz bebeklerinin küçülmesi ne anlama gelir? Bu genelde çok yüksek derecede ışıkların bulunduğu yerde gözün mekanizmasından dolayı küçülür. Bir kişinin dikkatini ve ilgisini gösterdiğinin de bir işareti olabilir. Özellikle başka bir kişiyle göz teması kurarken veya önemli bir şeyi anlamaya çalışırken göz bebekleri doğal olarak küçülebilir. Ayrıca duygusal tepkiler veya içsel durumlarla ilişkilendirildiğinde bu jest iç dünyanın dışa vurumu olarak kabul edilir.
Fakat bu karşınızdaki insanın sizden hoşlandığı gibi bir anlama gelmeyebilir. İkinci olarak ise bakışlar. Ailem çocukken bana etrafa dik dik bakma derlerdi. Bunun sebebi sosyal ortamlarda dik dik bakmak yanlış anlaşılmalara yol açabileceğinden kaynaklanır. Genellikle insanların birbirine uzun süre dik dik bakabileceği iki durum vardır. Ya birbirlerini çok seven iki sevgililerdir ya da birbirlerinden nefret eden iki birey. Çaresiz insanları kimse sevmez. Ki gerçekten bakışlar insanı çaresiz de gösterebilir. Bu yüzden insanlara nasıl baktığınız ve ayrıca ne kadar baktığınız konusunda gerçekten akıllı olmalısınız. Eğer psikolojik yönden rakiplerinize karşı başarılı olmak istiyorsanız onların gözlerine dik dik bakın. Bu ne mi ifade edecek? Eğer karşınızdaki insan gözlerini sizden kaçırırsa, size bakmasını durdurursa artık siz de farklı bir dil öğrenmeye başlamışsınız demektir. Beden dili. Yani bu sizin ona karşı daha üstün olduğunuzu gösterecektir. Yalnız unutmamanız gerekir ki kime bu şekilde baktığınız yoğun bir şekilde önem taşır. Çünkü karşınızdaki insanın sizi yanlış algılama olasılığı vardır. Burada size önerim algılanma ve ilk izlenimlerle alakalı videomu izlemenizdir. Orada eminim ki farklı bilgiler de öğreneceksiniz. Hazır dik dik bakmak konusuna gelmişken sizlere biraz da göz temasının öneminden bahsedeyim. Bazı insanlar gözlerini kaçırırlar. Bunun sebebi ya çekingen oldukları bir konu vardır ya da sizden bir şeyler saklıyorlardır. Tam tersi olarak gözlerinize bakan kişi sizi dinliyor, size karşı dürüst ve içten dinliyor demektir. Başını yukarıya veya aşağıya doğru sallayarak gözlerinize bakıyorsa sizden onay istiyor ya da sizi onaylıyordur. Biliyorum size kimse kolay kolay bu tarz tüyolar öğretmeyecektir. Ama size yine bir tüyo vermek istiyorum. Bu durumu karşınızdaki insanı kontrol etmek için de kullanabilirsiniz. Ve sanırım bu konu biraz da manipülasyonla birleşiyor. Çünkü iyi manipülasyon yapabilen insanlar beden dillerini çok iyi kullanırlar. Şöyle ki, siz konuşurken karşınızdaki insan gözünüze bakmayı bir anda kesiyorsa o zaman susmanızı ve konuya devam etmemenizi öneririm. Çünkü iletişimde bulunduğunuz kişi ya sizden bir şey saklıyor ya da sıkılmış veya konuştuğunuz konu karşınızdakinin dikkatini çekmemiş olabilir. Peki ya göz kısmak ne anlama gelir? Evet, doğru düşündünüz. Hoşnutsuzluğu, güvensizliği ve kınamayı işaret eder. Karşınızdaki kişi size olumlu bir açıda değildir o sırada.
<laughs> Ben size olumlu bir açıdayım. Gelelim bana göre en önemli konuya. Gözlere bakarak başkalarının zihnine girebilirsiniz. Biliyorum, çok ilginç. Şimdi size bir soru soracağım ve anlık olarak verdiğiniz tepkiyi düşünmenizi istiyorum. Eskiden bulunduğunuz evin ön kapısı ne renkti? Bu sorunun cevabını düşünürken gözlerinizin yukarı ve sol tarafa bakıyor olması ihtimali yüzde doksandır. Çünkü gözlerimizin yukarı ve sol tarafa kayması görsel bir durumu düşünüyor olmanızı ifade eder. Eskiye dair bir şeyi hatırlamaya çalışıyorsunuzdur. Eskiden duyduğunuz bir sesi hatırlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Aşağıya ve sol tarafa bakmak kendi kendinizle konuştuğunuzu ve bir şeyler söylendiğinizi ifade edebilir. Haydi başka bir örneği daha deneyelim. Sorum geliyor, hayal edin. Ahşaptan yapılsaydı Galata Kulesi nasıl gözükürdü? Şimdi ise gözleriniz muhtemelen yukarı ve sağa doğru kaydı. Gözlerinizin yukarı ve sağ tarafa doğru kayması ise duygularınızı kullandığınız ve hayal gücünüzü ortaya çıkardığınız anlamına gelir. Yeniden oluşturmaya çalışıyorsunuzdur. Duymadığınız bir sesi yeniden oluşturmaya çalışıyorsunuzdur. Yine aşağıya ve sağ tarafa bakmak duygulandığınızı ifade edebilir. Yani aşağı ve sol tarafa bakmak kendini, kendi kendinizle konuştuğunuzu, aşağı ve sağ tarafa bakmak ise duygulandığınızı. Sol taraf görsel, sağ taraf duygularınız. Dün gece neredeydin? Sorusunu sorduğunuz kişi sol tarafa bakıyorsa vereceği cevap doğru olabilir. Lakin sağ tarafa bakıyorsa size kuracağı cümlelerin içerisinde ufak da olsa bir yalan ekleyebilir. Dikkat etmenizi öneririm. Yani bu herkesin bahsettiği cool lime'lar var ya, markasını söylemek istemiyorum. Onlardan yaptım. Gerçekten içimizi ferahlatıyor. Size de öneririm. Beden dili günlük iletişimimizin önemli bir parçasıdır. Ve onu anlamak insanlar arasındaki bağı güçlendirir. Artık çevremizdeki insanların gerçek düşüncelerini ve duygularını daha iyi anlamak için beden dilini kullanabileceğimizi biliyoruz. Unutmayın, iletişim sözcüklerle başlar ama beden dili ile tamamlanır. Kendinizi ve çevrenizdeki insanları daha iyi anlamak için beden dili okumayı asla ihmal etmeyin. Sizlere beden dili ile ilgili daha fazla bilgi vermek isterim. Fakat biliyorum ki şu anda şu kısacık videoda baş ve göz hareketleri ile ilgili çok fazla ve detay noktalara değindim. Ve daha fazla yorulmanızı istemiyorum. Beden dili kapsamlı bir konudur ve bildiğim her detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer dikkatinizi çektiyse ve videonun devamını izlemek istiyorsanız lütfen yorum yapın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.